Bir saniye anne, beni bekler misin acaba? İşim var da. Öncelikle bir romantik konuşma yapmak istiyorum sizinle. O yüzden mumumuzu yakalım. Bekle şu erisin be. Uzun zamandır video atmıyorum. Takipçilerim artık abla atmanı istiyoruz. Hani gülmek istiyoruz falan. Ben soytarı değilim. Arkadaşlar öyle herkes haddini bilsin önce bir. Herkes haddini yerini bilsin. Şaka, ya ironi dememe gerek yok değil mi? Ya aslında ironi de değil. Çünkü her şey ironi diyor insanlar. Biraz muhabbet, birazcık <laughs> Ramazan'dan önce bir. Bir dakika, mumun şeysini akıtayım ben arkadaşlar. Biraz çikolata yiyelim. İşte video atasım yok. Depresyondayım. Benim depresif halim böyle. Oh. Mum düştü pardon. Yani işte Allah belamı bu şekilde veriyor.
İkimiz kavga ederdik, birimiz hep susuverdik, bırakıp gitmeyi denedim seni yürek.
Nazlı büyük yaldı sözünü tuttu gençler. Antep'e borcunu vermeye geldi.
Borcunu ödemeyen kendini bozar abi.
Da var dört paparazzi, Louis V çanta, hassas terazi, Backwoods vodka double. Bak şimdi piyasanın babasını siktim, saydım parayı, dumanı da çektim. Erro sahnede bozulur şeklin, sıfırdan başladım ve de ben tektim. Gözleri Paris ve de nazik bab.
Her yanı mahvettim, geceyi dar ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Ben gözlerim yolunu, sen orada dur yorulma, belirlerim sonumu, ölümdür yakınımda. Bu dostluğa şişe, paragraf yetişmez, ellerimde bak çiçek, senin için getirdim. Dikenim yok hiçbirinin, batmaz ellerine. Sarı papatyalar dillerine perlensek, bilemedim ne desem. Cevapsız bir endişe, uyanmak istemiyordum artık. İster her yanı pis geliyordu, İstanbul'u duymak istemiyordum artık. Aşkı başlardım artık, ne ara geçti geldi Mart ayı. Her şey planladım, planda ben yoktum artık.
Allahu Ekber! Yani.
O gözünüzü sileyim de gerçekleri görün aşko.
Hemen söylüyorum. Bunun okunuşu Mine Kırıt.
Hayallerim cehennemin dibine batarken
Utanmıyor gözlerim.
Ha ha.
Sen çay doldurayım mı?
Yok, icik sonra.
Bıldırcını ne yapacaksın?
Bıldırcınım gitti.
Gitti bıldırcının. Gençken yapacaktın değil mi lan?
Ulan öyle sen öldüreceğim.
Yaşlanınca bıldırcın da gider, şey de gider. Boş ver.
Abi ne kadar da güzel kızmış.
Gel şimdi sen abini izle. Köyümüzde bir sürü gül var ama en güzeli sensin. Bu da benden sana gelsin.
Bu nasıl bir hanzoluk ya?
Bak hele şuna.
Ay ben bunu kendim ayarlarım.
Hadi lan oradan.
Ver şunu. Seni sevmemeye ant içtim. Gözlerin geldi aklıma, vazgeçtim.
Of çok havalı.
Aşka zararım var, benim ne günahım var. Bitirdin helalin var, muradına erdin mi? Muradına erdin.
Merhabalar. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Elleri ellerime, gözleri gözlerime. Elleri ellerime, gözleri gözlerime. O gün ki...
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Çok sinirliyim ya. Daha oğlum Antep'te kaşarlar lan. Kayseri'ye sallayıp duruyormuşsunuz. Babanız burada oğlum.
Mesleğim ne dediler? Her türlü babayım. Anlıyor kız İsrail memleket bilir oğlum.
Tık.
Sizi ben çalarım ha.
İyi günlerde kullan.
3-4 yaşında falandım. Babama döndüm, dedim ki baba ağaca çıkacağım. Babam da bana döndü dedi ki oğlum kimsenin çıkamadığı yerden sen düşersin.
Yüreğimde yaran çok, Ben meşhur oldum ama Leylam yok. Sen
Çiğ köfte, if köfte yiyoruz. Çiğ köfte, if köfte yiyoruz. Yemekteyiz şimdiden güzel güzel. Görüyorsunuz büsbürük bir kocaman bir çiğ köftemiz elimizde. Büsbürük. Görüyorsunuz kocaman bir elimizde çiğ köftemiz vardır. Güzel güzel harika harika büsbüyük. Güzel güzel harika harika yemekteyiz. Çiğ köfte, if köfte. Yanında da ayran içmekteyiz. Ayran ayran. Güzel güzel ayran içmekteyiz. Harika harika. Görüyorsunuz millok millok yemekteyiz. Millok millok yemekteyiz. Yanında da ayran içmekteyiz. Ayran. Çiğ köftemiz işte budur. Evet, görmüşüm elimde çiğ köfte varmış. Görmüşüm elimde çiğ köfte varmış. Harika bir tat. En tat gibi. En tat hayaller mayaller gibi yemekteyiz. Hayaller mayaller gibi de. Yanında da ayran ayran. Ayran ayran içmekteyiz. Çiğ köfte 3 numara.
Ra a a a a ka ka ula la la ben sen vetre ves ves.
Pizza! Pizza za za! Pizza za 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 za! Pizza za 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 za! Pizza za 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 za.
Abi bismillah.
Ne çekiyorsun oğlum?
Aynı o ekmeği bölünen köpek vardı ya, caps yapıyorlardı.
Paraları saymak da derdim. Ralli ralli ralli. Flex marka, baby gel her şey harika. 300 miligram.
Ablan star bebeğim, dur bir selfie çekeyim. Ablan star bebeğim. Ablan.
Dürüm artı elbise, dürüm elbise, dürüm artı kız, dürüm ham kız, dürüm artı TikTok, dürüm TikTok. Kafayı yedik kok, dişine kok.
Abesti! Liver Ackerman. Abesti! Liver Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın kendi yerle bir ettiği Liver Ackerman. <laughs> Bak bunu yapmam lazımdı.
One, me,
Walk, please. No, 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 no. You gotta go like this.
Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
Bir tane ondan alayım.
Neyli olsun?
Çilek. Çilek.
Tamam.
Et il faut pincer ici. C'est exactement comme ça qu'il faut ouvrir un paquet de chips.
Batman'ımızın meşhur kayfesi vardır. Kahve içmek ister misiniz? Kahve içmek ister misiniz? 40 yıl hatırı vardır.
Bir tane şarkı vardı ya, neydi ismi? Şakada pakada şakada pakada.
Evet arkadaşlar, ben Trendyol Milla'dan böyle bir elbise aldım. Başıma geleceklerden habersiz. Şimdi size gösteriyorum başıma gelecekleri. Aha şimdi size olacağı gösteriyorum. Hani bir eğilsem falan. Anladın mı?